Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Empoli ile Udinese karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Empoli ile başlayalım. 7 karşılaşmadan 3 puan toplayan Empoli son maçında Bologna'ya 3-0 kaybetmişti. 7 maçın 6'sını kaybeden Empoli iç sahada moral bulma peşinde. Udinese ise 7 maçtan 4 puan çıkarabildi. Henüz ligde kazanamayan Udinese de ilk galibiyetini almak istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli bir maç olur. IEX 1.84 19.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.